İkinci bölümümüzden herkese merhabalar diyorum öncelikle. Dostlarım, geçmiş bölümde F P'lerimizi basmıştık, lilenlerimizi basmıştık. Artı sekiz kasmıştık bol bol. Farmımızı yapmıştık Kecon'da, ıvırda zıvırda ve yaklaşık altı buçuk M bir para elde etmiştik. iki yüz on tane de D C Flash çekmiştik pazardan. Üzerimizde de yüz dokuz K vardı. iki tane de artı yedi itemimiz kalmıştı satılmayan. Başka da bankada hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Bu bölümümüze şöyle bir şey yapacağım. Ben bir tane otopet çekeceğim. Hani onu söyleyeyim. O yüzden pet görevi yaparak başlayacağım. Hemen gidelim bir pet görevimizi alalım. Otopet yani kutu toplamada bize yardımcı olacak. Biliyorum ilerleyen zamanlarda C Z için peri falan çekmek gerekecek ama e, ben şu anlık hiç yoktan hani belli bir seviyeye kadar bize otopet bayağı kurtarır. Peri çok pahalı biliyorsunuz. Yani periyi muhtemelen hani burada çekmeyeceğim. Çünkü bir yandan hala Pandora'da da farm yapmaya devam ediyoruz. Hangi seriye devam edeceğimizi tamamen sizler belirleyeceksiniz. Ama lakin ilk bölüme gelen güzel yorumlar için, güzel destekler için çok teşekkür ediyorum. Böyle eski server'ı destekleyeceğinizi gerçekten pek düşünmüyordum ama çok sağ olun, var olun. Hani gerçekten bayağı bir isteniyormuş eski server'da oynanmak. Hani bayağı bir izleyicimiz istiyormuş canı gönülden. Velhasıl pet görevimizi yapacağız. Daha sonra otomatik petimizi basacağız arkadaşlar. Biraz bugün artı sekiz kasarak başlayacağım güne. Çünkü maalesef burada da istediğim aslında Keylan slotunu falan böyle dönmek ama arkadaşlar biraz Cosper var yani her yerde olduğu gibi. Hani ister istemez her yer Cosper dolu. Ondan dolayı mecburen biz de daha farklı slotlarda farm yapıp bir şekilde kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Hala asas modundayım bu arada. Biliyorsunuz geçmiş videoda da söyledim. Abi daha iyi vuruyor. Cidden daha iyi vuruyor. The Hunter P M attı. Selamünaleyküm aleykümselam. Bak biz video çektikten sonra buradaki Kecon da dolmuş. Gördünüz mü? Hani direktmen dolmuş. Neyse şu görevi bitirelim.
Bu arada The Hunter kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Otopetimizi alalım.
Diyor ki mutlusundur umarım. Yıllar sonra döndük oyuna kanka. Valla ben bir şey yapmadım dedim ama diyor ki Olimpiyat'tan beri peşindeyim. Kanala abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Bir de zahmet olmazsa hype atarlarsa tadından yenmez. Kendisine çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Arkadaşlar biliyorum birçoğunuz yıllardır oyun oynamıyorsunuz belki izleyen. Bazı arkadaşlarımız da izleyenler Cosper, yapacak bir şey yok yani hani. <laughs> Şimdi öyle mi öyle yani, eğri eğri doğruya doğru. Bu tarz arkadaşlarımız da bizleri ister istemez izliyorlar.
Ama ne olursanız olun arkadaşlar, benim gönlümde başka bir yerdesiniz. Bakın Cospur olsanız bile öyle diyeyim size yani. Hani oyun sizi çünkü buna itiyor şu an, biliyorum. Hani belki evveliyattan beri Cospur olan arkadaşlarımız da vardır ama hani yine de sizler ne olursa olsun arkadaşlar benim canımsınız, ciğerimsiniz. Her şey için, izlediğiniz için, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum dedikten sonra Lycan slotuna gidiyoruz. Abi yüzde doksan sekiziz. Direktmen şu D C Flash'ı basmayalım. Otopetimizi hallettik. Bu arada, e, karakterimizin ismini de Lunaris koydum. Pek bir pet ismi denedim bir süre ama tutturamadım arkadaşlar. Gerçekten eski server olduğu için hani o sıkıntı. Ama bak şimdi daha rahat farm yapabileceğim. Çünkü tıkır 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 pet ne yapacak abi? Toplayacak. Bir aylık zaten. Pek bir şey de değil arkadaşlar. iki yüz küsür K C ya. Nelere ne paralar vermiyoruz Allah aşkına. Bir paket sigara olmuş doksan lira yani. Ondan dolayı çok da önemsemedim. Hani pus önemli. İster istemez tabii gönül ister peri falan çekmek ama periye falan da gerek yok. Abi şimdi D C Flash basabilirim işte. Şimdi artık rahat rahat farm atabiliriz arkadaşlar. Burada amacımız şu on iki tane, e, artı sekiz item kasmak. Niye on iki tane? Çünkü pazara koyacağız. Artı yediler haricinde on iki tane artı sekiz item düşürmeye çalışacağız. Bakalım nasıl atacak, ne, ne kadar atacak, ne kadar sürede atacak daha doğrusu, o da önemli. Elimizden geldiğince farmımıza devam edeceğiz. Şimdilik slota girdik bakalım, ara ara yine kayda gireriz.
Farmımıza başladıktan çok kısa bir süre sonra hemen ilk artı sekiz bootstrap'ımızı şöyle göstereyim arkadaşlar, alıyoruz. Bir de otopeti çektiğimiz iyi oldu. Bizi inanılmaz derecede hızlandırıyor arkadaşlar. Harbiden tertemiz ya. Çok temiz. Hani şu an farm burada dagger'ları da takınca tıkır tıkır dönecek. Tam bir A P'si yüksek dagger keşke sağ ile taksak daha iyiydi. Velhasıl burada işte on iki tanesini bakalım kaç dakikada farmlayacağız. Şimdi her level'ın yüz K maliyeti var arkadaşlar. doksan beş K maliyeti var çünkü D C flash basıyoruz. Sadece tek maliyetimiz o. Başka bir maliyetimiz falan yok kesinlikle. Ondan dolayı temiz. Hani bir şekilde bizim elimize bir an önce bir, e, şey almamız lazım. Yani İ B istemiyorum pek açıkçası. Bu serverda oynuyorsam hani pek İ B tarzı değil de arkadaşlar. Hani bu Windforce olur, ne bileyim Saronga olur. Hani ilk aşamada bu, bu tarz itemlerden almamız lazım. Ama ilk aşamada mecburen işte artı altı Chitin Bow olabilir. Bu tarz bir şey daha alabiliriz. Hani elimize takmalık, farm yapmalık. Onu da en kısa zamanda bakıp alacağız artık. Velhasıl farmımıza burada devam ediyoruz. sekiz yüz küsür K'da para geliyor. Gerçekten iyi nakit de kasıyoruz. doksan yedi K parayı hemen yaptık üzerine. Yani D C Flash parasını da nakitten baya baya çıkarıyoruz. Ben bossları da kesiyorum. Belki buradan pot mod çıkar. Bu serverda pot da pahalıdır. Bakmadım ne kadar ama muhtemelen arkadaşlar pot pahalıdır. Onu söyleyeyim. Hani diğer şeydeki gibi. Hatta cam potu falan böyle bulmak zor olabilir bu serverda. Ondan dolayı bir Priest de yana lazım. Hani seri seri pot yaparız kendimize.
Onu da hallederiz en kısa zamanda, şu karakterimizi halledelim de. Neyse velhasıl farm'a devam. Arkadaşlar kırk level olmayı başardık slotta farm ata ata, o kadar fazla da görev yapmadan gerçekten hani güzel de X P veriyor. Seri seri de kesiyoruz, yalan yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben abi, üzerime artı sekizler falan geldi. Yaklaşık otuz sekiz otuz dokuz dakikadır farmda olmamız lazım. Aynen abi, otuz sekiz dakikadır farmdayız. Kontrolümü sağladım. Arkadaşlar şimdi bir hep birlikte gidip bir bakalım şuraya. Yürüyelim. Yani üç K vermeye gerek yok biliyorsunuz. üç K iyi para bizim için. Yani biz farmer adamız. üç K üç K'dır. Şimdi şu maalesef old hani bossların içinden düştü. Haricinde artı yediler düştü. Bayağı artı altılar da var. Ee, şuraya koyalım isterseniz. Şu artı sekiz birinci artı sekizimiz. Şu artı sekiz ikinci. Bu da üçüncü artı sekizimiz. Yani üç tane artı sekiz düşürebildik. Direkt artı yedi düşenler var. Artı altı düşenler de var açıkçası. Artı altı düşenleri de şöyle koyalım. Üçüncü sayfaya koyalım isterseniz. Bunları da artı yediye deneriz. Haricinde şurası zaten satılacak. Şu Stone of Life dursun sadece. Para eder ama burası direkt N P C'ye gidecek. Artı beşi basmayacağım. Gerek yok açıkçası. Şöyle bir satalım isterseniz. Aynen. Şimdi saatimiz kaç geçiyor? kırk iki geçiyor. Bir on on beş dakikalık daha vaktim var. Biliyorsunuz arkadaşlar event'lara Pandora'da girmeye devam ediyorum. Ya burada event girmenin hiçbir mantığı, mantalitesi yok. Hani alabileceğimiz bir getiri yok. O yüzden Pandora'da event'lara girmeye devam ediyorum. Gece iki B D V'si geliyor. Ondan dolayı oraya mesela orada Pandora'da giriyorum. Ondan sonra geliyorum abi burada farm'a devam ediyorum. Açıkçası D C Flash birazcık beni üzdü. Yani ben Flash'la daha fazla alırız diye düşünmüştüm ama burada eskiden arkadaşlar Gökhan abi diye bir abimiz vardı. Sadece artı sekiz item farmlardı bu arada ve premiumsuz farmlardı. Bana şunu söylemişti. Mage ile farmlıyordu bu arada. Alper, hiçbir şekilde artı sekiz drop'unu, yani Lycan'lardan düşen, işte Darwolf'ten düşen, Lobgro'dan düşen premium etkilemiyor. Premiumlu premiumsuz bu slot fark etmiyor. Aynı artı sekiz sayısını alırsın demişti zamanında. Gerçekten sanırım öyle. Yani bu adam işi biliyordu. Eskilerden yani böyle. Hani girerdi böyle artı sekiz farmlar çıkardı. Kendisi izliyorsa selam olsun. Uzun bir süredir oyunu bıraktığı için görüşemiyoruz ama sanırım abimin <laughs> dediği doğru. Ya en nihayetinde biz tabii ki para falan kasıyoruz. Orada sıkıntı yok ama bir tık hani artı yani üç tane falan artı sekiz o kadar D C flash'la az geldi. Ama biz yılmadan farmımıza devam edeceğiz. Yani bizim kendimizi geliştirmemiz lazım. Biraz ağlayalım da artı sekiz düşsün. Aynen ya. Biraz ağlamamız lazım sanırım. Bak flash basmadan artı sekiz aldım mesela hemen. Ama flash basınca alamıyordum. Dur bakayım bir flashsız farmlayalım.
Hem maliyeti de azaltırız.
Şimdi dostlar Lycan Farm'ını burada noktaladım. Minark ikiye geçtim. Şöyle bir ufak biraz daha kastım ama e, biraz pazar kurmamız lazım açıkçası. Bu elde ettiklerimizi satmamız lazım. Şurada old tak şeyler aldık. Onları hemen şöyle verelim. altı yüz küsür K'da paramız oldu abi. Abi şimdi geçmiş bölümde kalan zaten iki tane burada var. E, iki, artı yedi iki tane de şimdi bu turda düşürdüm. E şurada üç tane artı sekizimiz var. E şurada da iki tane artı yedimiz var. Şunlardan da bir tane artı yedi geçirsek, iki tane S C alıp, tamam mı? Bak iki tane artı yedi geçirsek mis gibi bir pazar kurabiliriz. Pazarı kurup uyuyacağım çünkü arkadaşlar. Yarın devam ederiz. E, farmımıza tam gaz. Artık yorulduk, bu kadar yeter. Çok da abartmamak lazım açıkçası. Yani e, işe falan uykusuz gidince rahatsız olabiliyorum arkadaşlar. Ya ister istemez. Hani sonuçta eğitim sektörü, dikkatli olmak lazım. Şu an tercih zamanı bir de. Güzel bak artı yediye geçti zaten. Bunu da deneyelim. Belki bu da geçer. Bu yalnız sıkıntı yok. Aynen tamam. Tam on iki tane itemimiz var arkadaşlar. bir, iki, üç, e, dört, beş tane artı sekizimiz var. Diğerleri artı yedi. Tam şuraya pazarı yapıştırırız. Yatar uyuruz. Sabahleyin bakalım nasıl bir şeyle uyanacağız. beş yüz K'ya falan koymuşlar. Ben de bir tık pahalı koyacağım açıkçası. Hani alan alır zaten.
Şimdi pazarımızı kurduk
Kurduk şöyle artı yedi ve artı sekiz itemleri. Arkadaşlar antiparantez gireyim. Benden ucuz satan çok fazla insan var. Bakalım satılacak mı? Ya burası Minark. Çoğu insanda pazar S C yok. Gelip tıklayacak, bakacak, beğenecek, alacak diye düşünerek kurdum. Bakalım satılacak mı yani ne kadar sürede satılacak? O da önemli. üç emlik falan bir pazar. Bunların da satılması bize inanılmaz güzel bir getiri getirecek yani. Çok iyi olur. Yani bir artı sıfır çitin bova da boy kurarız ondan sonra arkadaşlar. Onu alırız. Onu da artı üçe basarız. Mis gibi kullanırız. Uzun süre bizi idare eder. Ya da çitin bova hiç girmeyip artı bir İ B de alabiliriz. Bakarız duruma göre. Hani paramıza bağlı her şey. Bu itemlerin satılmasına bağlı. Şimdi kurduk pazarımızı. Üzerimizde altmış dakika geniye de birikir. Onu da geniye kurar, gene kasarız yani. Bakarız arkadaşlar. altmış dakika geniyemiz biriksin. Onunla da farm atarız.
Karakterimiz uzun zamandır pazarda olmasına rağmen sadece iki tane artı yedi item satmış. Ondan dolayı arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi elimizdeki okun A P'si inanılmaz kötü. Ne olursa olsun da çok kötü olacak. Ondan dolayı bankamızdan bir bir buçuk M çekiyorum. Direkt ben bir bir buçuk M çektim. Şimdi İ B araştıracağım. Artı bir. Çitin Bova girmek istemiyorum arkadaşlar. Bütün paramızı bir iteme vermeyelim. İleride yakarsak üzülmeyeceğimiz bir iteme vermemiz lazım. Abi şimdi İ B arayacağım. Zaten pazar küçük Minark'ta görüyorsunuz abi. Şuradan şuraya gitsem pazar bitiyor. Pandora gibi öyle pazar şeyde S C'si de falan gerek bile yok. Bak mis gibi tık başlıyor tık bitiyor, bu kadar. Hani ondan dolayı tatlı bir pazarı var. Artı sekizleri üç yüz K'ya falan koyan arkadaşlar olmuş. Ondan dolayı muhtemelen satılmadı. iki tane artı yedi gitmiş arkadaşlar sadece.
O itemleri yine pazara koyarız. Problem yok. Ama lakin bize I B lazım. I B arayacağız. Eniyor mu? beş buçuk M mesela. Hani bir I B arayalım arkadaşlar. Ben bir nokta bir M'den buldum.
Arkadaşlar bir bulayım.
En ucuz bu. Daha ucuzu yok. Çektik hemen I B'mizi. Çok güzel. Takalım abi. Şimdi I B Show başlasın bak. I B Show şimdi başlasın. Artık şu asas şeylerini yakabiliriz. yüzde yüz. Üzerimize biraz yer açalım. Ondan sonra bir tane de upgrade scroll alalım arkadaşlar. Gidelim I B'mizi artı ikiye yakmadan inşallah artı ikiye basalım. Dex'imiz yetiyor değil mi? Oo, fazlasıyla yetiyor. Artı ikiye basalım arkadaşlar. Hemen I B'miz artı iki oldu. Şimdi bir upgrade daha yapacağım. O yüzden bankadan bir bir M daha alayım mı? Bursa paramız yetmiyor. Muhtemel yetmez. Hani onu söyleyeyim. Bakalım bu bir üç yüz seksen dokuz civarı. Abi yapacak bir şey yok. Gidelim üzerimize bir para alalım biraz daha.
Evet arkadaşlar, artı üç
I B'mizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. İlk itemimiz yüz bir A P'si var tam. Aslında bunun yerine artı yedi Hercules Bow da alabilirdim ama pazarda gerçekten çok pahalıydı. Ondan dolayı çok tercih etmek istemedim. Şimdi bir tane otopet lazım bana sadece. Şimdi otopetimizi basacağım arkadaşlar. Direkt ben farm'a geçeceğiz. Şu üzerimizde durmasın. Zaten üzerimiz I B şey olana kadar dolar diye düşünüyorum. yüzde doksan dokuz nokta dokuz dolar. Tamam, bir tane hayvan yemi alacağım üzerime. Bu petimizi besleyelim arkadaşlar. Şimdi en güzel slotlardan ve en merak edilen slotlardan birine gidiyoruz arkadaşlar. D C flashlarımızı da basalım bu arada üzerimizde olan. Tık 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 bastık. A P'ye bak, dört yüz yetmiş iki. Çok güzel A P. Vallahi mis gibi A P. Umarım slot boştur. Hani bayağı bir cospur oluyor o slotun. Keilan slotunun arkadaşlar bu arada. Ama slot boş. Gecenin dördü zaten, bu saatte de olmasın ama yedi yirmi dört cospur bitmeyen bir slot normalde. Hemen boş bulduk arkadaşlar. Burada tertemiz bir farma başlıyoruz. yedi yüz elli K gibi bir tutarla farmımıza başlıyoruz arkadaşlar. Uzun süre buradan çıkmayacağız inşallah. Uykum tamamen gelene kadar burada temiz bir farm atacağım. Root ayarım sıfırda. Bakalım neler olacak. I B'mizle birlikte güzel bir farm çıkarıp inşallah güzel bir getiri elde edeceğiz. Gerçekten artı bir Two Sword'umuz da geldi. Güzel X P de kasıyor. Valla çok temiz ya arkadaşlar. Çöpler yağmaya başladı gördüğünüz gibi. Haydi bakalım.
Gerçekten
Yani bu Cosper'ların kastığı kadar arkadaşlar önemli bir slot olduğunu düşünüyorum. Ben inanılmaz çöp atıyor. İnanılmaz bir nakit atıyor ezik level'larda. Hani şu Woodstuff'ı yakalım bu arada. Bunu alalım. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten slot bambaşka bir slot. Ama burada bir root ayarında beş K sınır koymakta fayda var arkadaşlar. Çünkü öbür türlü bayağı bir çeri çöpü alıyor. Bak şu two hundred sword'lar falan bayağı bir çöp olmuş. Buraya isterseniz bir beş K koyalım. Hani öbür türlü beş K'nın altındaki çöpleri toplarsa V I P key'imiz olmadığı için çok fazla git gel yaparız. Hani üzerimizdeki yer de sınırlı ister istemez.
Hani o problem olur. Şöyle bir M bankamıza koyalım yine isterseniz. Şöyle beş M paramız var bankamızda. Hala satılacak artı sekizlerimiz burada duruyor. Onları da satacağız inşallah. Ve hemen şurada root ayarımıza gelelim. beş, bir, iki, üç. Aynen öyle. Tamamdır. Şimdi beş K üzeri çöplerimizi toplasın. Öbür türlü çöpleri toplamasının çok fazla bir mantığı yok arkadaşlar. Bir de yolda geçerken şu bossları kesiyorum. Buradan bir old metal staff çözersek yani gene güzel paraya satabiliriz. Bir de boss çok güzel X P veriyor. Baksanıza gerçekten kırk level'da, e, ballı bir X P veriyor. Neyse velhasıl arkadaşlar üzerimi böyle boşalta boşalta bir süre farm yapacağım. yetmiş Wolf'le geldim. Wolf süresinden takip edeceğim elimden geldiğince farmın kalan kısmını. Ama bu slotu boş bulmak beni çok mutlu etti açıkçası. Şu artı üç E B'yi de takınca abi yani yemin ederim var ya şu E B'nin güzelliğine bak ya. Tıkır tıkır kestiriyor bize. İşte böyle ağır ağır farmlayınca hani güzel bir item de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel itemden kastım ezik itemlerden ama ya bu sizi çok fazla öne atıyor. İnanılmaz öne atıyor bu İ B. Sebebi hikmeti ya ezik mob kesiyoruz zaten. Hani burada seri bir nakit farmı yapabiliriz. Neden artı sekiz kasmıyorum daha fazla? Arkadaşlar artı sekizler biraz ağır gidiyor. Yani çok fazla K S olabiliyor. Ha, pazarda beklemek yani yerine burada yüzde yüz nakit para kasmak daha iyi. E, bak geldik sıfır parayla geldik gibi kabul edebiliriz zaten. Abi yukarıda Logos var bu arada, onu görmedim. Vallahi yukarıda Logos varmış. Bak bizi bekliyor Logos'ta, görüyor musunuz? Hemen ver abi X P'yi de. Çok güzel. Şimdi iki kat X P kasacağız arkadaşlar. Bak Logos bitene kadar farmdayız ya. Muhtemel Logos bitene kadar arkadaşlar. Logos bizi... Oh baksanıza Logos'ta da ne... İşte bu Logos bovu fa-, farmı falan beni çok cezbediyor. Gerçekten çok cezbediyor ya.
Dostlar şimdi üzerimiz yaklaşık yedi dakikada doldu. Bak yedi dakikada zaten iki yüz kan nakit para kasmışız. Hemen tohumu atıyorum sizlerin huzurunda. Şuradan bir tur çöplerimizi satalım isterseniz. Bak çöpler gidiyor. Bak bu sefer üç yüz küsür K çıktı. Niye? Çünkü hani hatta bir yetmiş bir de buradan çıktı. altı yüz K nakit direkt abi. Lycan'dan çok daha iyi. Çünkü bu direkt nakit para. Direkt nakit para yani. Bizim zaten bu serverda ihtiyacımız olan şey, en büyük şey direkt nakit para arkadaşlar. Bize nakit para lazım. Başka bir şey lazım değil. Hani çok güzel para kasarız biz böyle burada. Harbiden işte önemli olan tamamen Keylan'ı boş bulmak. Oo güzel Old Battle Sword. Okey alırız abi. Hani
beş K'dan pahalıymış ki aldı bu arada arkadaşlar. Bir de şöyle hemen bir boss kontrol. Bak buradaki bossları da kes abi hemen. Buradan bir Old Mithril staff var mı? Old Mithril. Hadi bakalım. Yok, gelmedi. Sadece Apples of Manodon. Ama gerçekten slot arkadaşlar tam anlamıyla bir efsane. Net efsane. üç okla çok seri. Baksanıza direkt Spectrum falan atıyor artı altı ya. Çöplere falan bak abi. İnanılmaz iyi. Gerçekten mükemmel iyi. Farmımıza tam gaz devam. Logos buff'ıyla da çok hızlı X P kasıyoruz. İnşallah kimse gelmez arkadaşlar. Hiçbir cosper gelmez. Burada güzel güzel bir legal bir şekilde şöyle farmımızı atarız. Haydi bakalım.
Evet dostlar, farmımıza başlayalım. Neredeyse on yedi dakika oldu. İkinci çöpe birlikte gidelim istedim. Yine böyle sürekli çöp satarken göstermek istemiyorum ama hani ortalama bir görün istiyorum slotu. Çünkü her zaman görüp bulabileceğimiz bir slot değil. Gerçi Taha kardeşimin burada güzel bir videosu vardı ama Spear kırk kalkan düşmüş ama e, çok bir para edeceğini düşünmüyorum. Minark'tayız sonuçta, hani normal bir serverda olsak belki eder arkadaşlar ama bir nokta iki M bak direkt tertemiz yani böyle bir slot var yok arkadaşlar. Gerçekten slot efsane. Sürekli kayda girmeyeceğim bundan sonra, yormayacağım. Bir tane de Monster Stone aldık. Tabi Monster Stone level'ındayız aynı zamanda bu, e, şeyin. Burada bir tane bu adam Cosper mı böyle kasıyor ama normal adam mı anlamadım. Cosper olsa herhalde orada kasmaz arkadaşlar ya muhtemel olarak. Değil mi? Oraya gitmez diye düşünüyorum. Çok fazla Scorpion'dan ne atacak? Buz atıyorsa dedim belki yani ama buz da atmaz gibi. Şu Pandora, e, Minark ikide de şuradan şey yapalım. Pandora diyorum ya hala ağız alışkanlığı valla. Yani arkadaşlar boş bulabiliyorsunuz. Bakın yani normalde burayı Pandora'da hiçbir şekilde boş bırak bulamazsınız. Yani bulmanız imkansız. E şimdi Pandora'nın G B'sine bak, Minark'ın G B'sine bak. Ya aç bak şimdi abi. Bir kıyasla. Yani de ki abi G B fiyatları hemen hemen aynı. E ben burada boş slot buluyor, bulabiliyorum. Tatlı tatlı farm atabiliyorum. Ama ben bunu asla ama asla Pandora'da yapamam arkadaşlar. Burayı bir saniye bile boş bırakamam yani Pandora'da. Mümkün değil. Hani belki bu videodan sonra buraya gelen cosplay'lar çok olacaktır. Ona yapacak bir şeyim yok ama illaki Keilan olmaz, başka bir yer boş bulunur. Yani illaki bulunur. Her zaman bulunur. Ondan dolayı yani böyle serverlarda oynamanın, farm yapmanın avantajı çok yüksek. Yani ciddi bir avantaj sağlıyor size. Bir, hani biraz daha az cosper var. Tabi ister istemez Pandora'dan falan. Hani ikincisi bu tarz slotları boş bulabilmeniz. Evet, burada event'a girilmez. Haklısınız. Bir tane event çarı yaparsınız yeni serverlarda. Zero olur, Agartha olur, Pandora olur. İşte orada bir event çarı yaparsınız benim gibi. Zaten Pandora serisini yekten devam ettirmeye çalışıyorum.
Ağırlıklı Minark'ta oynuyorum arkadaşlar şu an oyunu ama J R'ye de gidip Minark'ta girmenin de mantığı da yok yani. Hani oyun bize bu imkanı sunmuş. Bir tane D C Premium'la iki serverda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. E ne olur iki tane peri çekersiniz bir tane yerine. Bir şey olmaz yani ondan da. Hani, e, ya da diğer event char'ınıza peri çekmezsiniz mesela. İşte bir tane mage alırsınız yeni serverda. İşte sekiz dinlensek birliğin çulluk mage bir G B'ye. Abi atarsın farmını. Orada işte etkinlikten farmını atarsın. Buraya da gelirsin, mob kesersin. Oyundan daha fazla keyif alırsın diye düşünebilirsiniz yani hani. Ben de zaten o mantıkla geldim. Yani burada hiçbir şekilde event'a girmeyeceğim arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. B D V bile, bir tane bile B D V girmeyeceğim bu serverda. Gerek yok hani uğraşmaya. Burada ben mob kesmeye geldim. Burada mobu keseceğim. Ee, bol bol mob'dan güzel getiri elde edeceğiz inşallah. Neyse velhasıl çok uzatmanın anlamı yok. Gördüğünüz gibi farmımız devam ediyor. bir nokta iki M'e kadar ulaştık. Bundan sonrası arkadaşlar ara ara girerim kayda.
Arkadaşlar bir yandan da inanılmaz derecede X P kasıyoruz. Bak Logos'u aldık ya zaten. Logos buff'ı da olduğu için direkt ben kırk iki level yaptı bizi. Şimdi her level'da dex'imiz de artıyor. A P'miz de ciddi şekilde artıyor. Ve daha rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Bir de böyle çöpler falan yığılıyor. Üzerimizde bir M dokuz yüz altmış K paramız oldu. Daha farmımızın kırk dakikası bitti. Daha yirmi dakikamız daha var. Gördüğünüz gibi çöplerimiz üzerimize gelmeye devam ediyor. Bir tık Monster Stone drop'unu ben az buldum açıkçası ama onda da çok da sorun değil açıkçası. Zaten bu level'larda atılan Monster Stone'lardan drop oranı genellikle çok ama çok düşük oluyor. Ama Monster Stone bize güzel X P kastırır. Ondan dolayı bizim için önemli. Yani M S atılan drop slotta farm yapmak her zaman iyidir. E tabi atmıyorsa da çok da da böyle inanılmaz da problem yok. Elimize bir an önce bir yanan bir bow, yani yedi çitin bow olur, yedi I B olur. Evet biliyorum bu server'a gelme amacımız kesinlikle, e, böyle her yeni serverda olan itemlerle oynamak değil. Ama lakin şu an çok eziyiz. Zaten şu an yedi I B olsa bu karakter uçar gibi düşünün arkadaşlar. Ondan sonra bir süre sonra zaten kesinlikle Pandora'dan biraz belki aktarım yaparız serimizin hani izlenme durumuna göre. Elimize bir Saronga Bow takarız, ne bileyim Windforce takarız. Hani bu tarz böyle Krowaz itemlerini ben de çok istiyorum. Artı sekize Azaga'yı takarız belki, kim bilir dokuz Eagle Eye takarız. Yani bu tarz itemleri bol bol takmayı zaten düşünüyorum. Bir süre böyle götüreceğim serimiz. Şu an sıfırdan ilerliyor. Sıfırdanı bozmadık ama belki dediğim gibi ileride, e, şeyi bozarsak, hani Pandora'daki karakterimizden biraz buraya bir aktarım yapar ya da onu bozarsak kesinlikle ve kesinlikle Krowaz itemiyle oynamak istiyorum. Üzerimize de yedi Cross set çekeriz, ne bileyim Secret set çekeriz, Rosetta set olabilir. Hani bunların hepsi ihtimal ama şu an üzerimize para harcamak yapacağımız en son iş sebebi hikmet arkadaşlar. Mitriller bedava, günlük görev var biliyorsunuz.
Hani Quest Bow da çok güçlü bir bow değil. Ondan dolayı sadece yetmiş quest'ini alır denerim. Geçerse artı yediye tabii ki çok güzel idare eder bizi ama geçmezse de sorun yok. Bu arada bakın üzerim gene doldu. iki M param var. Yaklaşık on sekiz dakika daha var farmıma. Hemen town attım. Ya bura boşken ben uyuyamam gerçekten arkadaşlar. Uyku tutmaz yani. Uykum da geldi ama bir yirmi dakika daha farm atacağım yani. Kesinlikle, çünkü burayı bir daha boş bulamayabiliriz. Şimdi abi hemen şu çöplerimizi satıyorum sizlerin huzurunda. Kaç yaptı burası? iki yüz yetmiş yedi K. Gayet temiz. Şurayı da sattım. Burada yüz on bir K oldu bize iki nokta üç yüz altmış sekiz. Tertemiz. İyi, benim biraz R P R parası fazla sadece. O can sıkıyor ama sorun yok. dört bin tane de ok alalım ve slotumuza geçişimizi sağlayalım arkadaşlar. Şu Apple Soft Maradonlarımızı attık. altı yüz elli beş tane de Maradon elması olmuş. Şu bow'ları satabiliriz N P C'ye. Bankamızda yer tutmasın. Artık bunların hiçbirine ihtiyacımız yok ne de olsa. İşimiz olmaz arkadaşlar onlarla. Evet, bankamızda da beş M paramız var. Üzerine I B'mizi aldık. E, I B'mizi de bugün yaptığımız farmdan aldık diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki bir saatlik farmın sonucunda I B aldık. Hani çünkü I B'yi bir nokta bire çektik. Bir de bir tane bu sattık abi. O da bir nokta üç M'di. Yani neredeyse I B parasını çıkardık gibi bir şey arkadaşlar. Biraz daha farmlarsak çıkarırız. Çok rahat. Şuradan bir Old Bit Staff vermiyorsun ya ama bana ya. Buradan bir Old Bit Staff vereceğim bana ya. Yani nakit farm yapmaya tam gaz devam arkadaşlar. Dediğim gibi artı sekiz itemler falan biraz daha zor satılıyor. Bu server'ın pazarı ağır. Nakit item, nakit kasarsak hiçbir problem olmaz ama. Nakit para lazım. Bu tarz slotlar lazım bize. O yüzden farmımıza tam gaz devam.
Şimdi üzerimiz tekrardan doldu. Vallahi var ya iki buçuk M parayı yaptık abi. Direkt cebe attık gibi bir şey bak. Hemen satıyorum. Bu arada bir tane de altmış H P H P Recover Bow düştü. Ama ondan E P C'ye sallayacağım arkadaşlar. Yani ne de olsa M P Recover olmadığı sürece pek bir para etmez. Şimdi iki nokta dokuz M neredeyse üç M'e yaklaştık. Bak farmımız kaç dakika kalmış arkadaşlar? altı dakika. altı dakikada üzerimiz dolmaz. Ama ben bir üzerimiz dolana kadar tekrardan bir farm yapacağım. Yani bir saatte ortalama arkadaşlar burası size üç M iki yüz K falan getirecek. Onu söyleyeyim. Ama lakin şunu unutmayalım. Bakın ben burayı altı yüz A P ile bile dönemedim. Yani biraz level'ı yüksek tutup biraz da item yaptığımız zaman gerçekten çok daha güzel. Yani buradan ortalama beş M kasarsınız bence. dört buçuk beş M civarı. Karakterinize göre tabii ki. Hani karakter yavaş dönüyor. Şimdi çok eziyiz. İster istemez Dex takımız bile yok. Şu güzel takılı makılı bir çar yaparsanız burada yine temiz bir farm yaparsınız. Ha, lakin bizim karakterimizin gücü bu kadarına yetti. Şu oldu bu oldu. Bunun önemi yok arkadaşlar. Benlik sıkıntı yok. Ben zaten keyfini oynuyorum burada. Hani sizlerle birlikte karakterimizi adım adım geliştirmek için oynuyorum. Umarım size de bu farm keyif vermiştir diyelim. Yani ortalama saatlik bu altı yüz A P'li bir çarla oynadığınız zaman
Ortalama üç üç buçuk M arasında bir tutarda para kasmış olacaksınız. Şu bow'lardan bir tane M P Recover bow çok arıyorum ama bir türlü düşmedi. Neyse, velhasıl ben farm'a devam ediyorum dostlarım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar artık farmımızı yekten sonlandıralım. Zaten üzerimizde doldu. Bir saate de çoktan geçtik. Ya artık uyuyayım yeterli. Tamam, bu slot tadından yenmez. Sabaha kadar farmlanır ama en nihayetinde artık sabah da oldu. Sizler için güzel bir video umarım çıkarabilmişimdir. Bu partide bu arada bir M S daha aldık. Bu M S'lere level yükseldikçe tabii ki girmeye çalışacağız. Ama İ B paramızı çoktan çıkardık. üç buçuk M nakit paramıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Hemen üç buçuk M'imizi de koyalım şöyle. Abi sekiz buçuk M nakit paraya ulaştık. Bir de üzerine kastıklarımızı da satarsak güzel bir para yapmış olduk arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyelim.
güzel bölümümüzün sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Ve
Gerçekten verdiğiniz destekler için serimize çok ama çok
çok teşekkür ediyorum. Karakterimizi adım adım güçlendirmeye tam gaz devam edeceğiz. Daha yapmadığımız görevlerimiz falan var. Onları da yaparız. Yavaş yavaş karakterimizi kıvama doğru getiririz diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.